Merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok ufak bir duyurum var. Arkadaşlar kırk beş elli saniyelik e-sporcu olmak isteyenler için bir video attım. Editör sağa sola bir yere koyar. Tıklayıp gidebilirsiniz. Ya bence çok faydalı bir video. kırk beş elli saniye maksimum bir dakikanızı ayırıp çok faydalı bir video izleyeceksiniz. Seviliyorsunuz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün sizlere S K T maçını analiz ediyorum. Neden S K T maçını analiz ediyorum? Arkadaşlar bu maçta hem metanın böyle önde gelen şampiyonları oynandı, hem de aynı zamanda S K T'nin hani L C K'de hani çok böyle nasıl diyeyim, biliyorsunuz S K T'den hep böyle beklenti çok yüksek. Faker var, Teddy var falan. Hani Keria'yı da son transfer ettiler falan. Bayağı beklenti var. Beklentileri karşılayan bir maç sundular bize. Harbiden güzel bir maç sundular ve benim videosunu çektiğim Ezreal ve Gwen karakterleri var. O yüzden ben maçın analizini yapmak istedim. Hoşuma da gidiyor. Güzel de bir maç. Zaten izleyip göreceksiniz. Seçim yasaklama ekranına gelelim. Karma, Tahm Kench, Renekton yasaklaması. M S I'da çok gördük Tahm Kench ve Renekton'u. Tahm Kench, Renekton'un sebeplerin en büyük sebeplerinden bir tanesi hani Jinx, Varus falan bunlar oynanmasın gibisinden. Sağ tarafta Kalista, Lucian ve Jayce yasaklamaları gelmiş. İlk seçim Ezreal, şaşırtıcı bir seçim ve uzun zamandır biliyorsunuz ki LoL'de Ezreal bu tarz bir yere gelmiyordu ama ne dedim, boşuna mı video çektik biz? Ezreal first pick. Sonra geldik sağ tarafa Lulu ve Lee Sin tercih ediliyor. Sol tarafta Nocturne ve Gwen tercih ediliyor. Şimdi sol tarafın kompozisyonu şey olarak güzel. Flex, yani her şey esnek. Sağ taraf Kog'Maw seçmiş. İkinci seçim yasaklama ekranına geldik. Twisted Fate, Rakan yasaklanıyor. Sol taraftan da Akali ve Sett yasaklamaları geliyor ve direkt bir Volibear tercihi. Şimdi esneklik şu an oyunda çok fazla var arkadaşlar. Her şey her yere gidebiliyor gibi düşünebilirsiniz. Gwen çok zorda kalsa orta koridora gider. Üst koridorda güçlü zaten. İşte ne bileyim Lulu destek oynar. Üst koridor oynar. Lee Sin orman oynar. Üst koridor oynar. Orta koridor oynar. Volibear üst koridor oynar. Orman oynar falan. Gerçekten esnek bir tercih şeyleri var artık arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Artık League of Legends'ta şu anki meta bu şekilde, her şey esnek. Şöyle Rumble geliyor. Bir tane de ne geliyor buradan? Leona. Şimdi bakın Rumble, Nocturne, Gwen. Rumble çok zorda kalsa üst koridor oynar mı? Oynar. Çok zorda kalsa oynar. Orta koridor oynar mı? Çok zorda kalsa evet oynar. Nocturne orta koridor oynuyor mu? Oynuyor. Üst koridor oynuyor mu? Oynuyor. E tamam işte. Yani o yüzden çok esnek. Bu arada Leona'ya karşı da Braum tercihi geliyor. Lulu'yu üst koridor gönderiyorlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Volibear geliyor. Volibear'da orta koridor. Burada da bir farklılık var. Haberiniz olsun. Nocturne'e karşı oynuyor olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Çok güzel bir maç bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar Volibear Nocturne, açık ve net söyleyeyim, Volibear neredeyse hiçbir koridora yenilmiyor. Hiçbir koridora neredeyse. Böyle nar falan böyle biraz şey yapıyor. Yakıncılardan, dövüşçülerden neredeyse hiçbir şey kaybetmiyor diyebiliriz. Bu arada Braum Kog'Maw çok iyi bir yerde bekliyor. Braum'un Q'suna orada Oo, direkt sıçradılar. Çünkü Braum Q tutturduğu zaman, Kog'Maw W açtığı zaman gerçekten güçlü bir ikili oluyor. Kog'Maw Braum, açık ve net söyleyeyim size. Hani nasıl anlatılır? Kog'Maw şu an yine aynı şekilde metada. Bu arada Nocturne erken oyunda neredeyse tüm koridoru, koridorları ittirebiliyor. Bu da Nocturne'ün kendi gücü. Çünkü dövüşürken aynı zamanda koridoru ittiriyor. O pasifiyle falan. Bu arada Lulu da burada Gwen'e şu an erken oyunda zor anlar yaşatıyor diyebiliriz. Faker'a bak be. Faker da formunda, hani bak şu an mesela koridorda falan baskın oynuyor, koridorda durduğu yerler falan gayet güzel. Şu an koridorlarda falan. Bu arada Kog'Maw'da bir farklı bir başlangıç var. Bot başlamış arkadaşlar. Hani Kog'Maw'ın böyle has, hasara çok ihtiyacı olmuyor genelde. Hatta Kog'Maw'ın tank kasılan bir build'i var. Yani eşya dizilimi var. Onu da bir ara video çekeriz arkadaşlar, denk gelirsem. Ya Kog'Maw'ın hasardan çok hani yapması gereken vursun yeter, anladın mı? W'su var işte, zaten hasarı bambaşka bir seviyede. O yüzden Kog'Maw'a bot başlamış. Bunun sebebi hani koridorda işte canı azaldığı zaman üç tane dört tane potu olacak. Ayrıyetten işte ne bileyim Braum böyle C C'lediği zaman rakibi kovalarken vurduğu, hani rakibi kovalarken botla beraber daha kolay kovalar falan. Bu tarz üstünlükleri var. Jhin'e de başlanıyor mesela. Jhin koridorda yenilmiyor bot başladığı için falan filan. Böyle özellikler var. Ormancılar zaten Kore'de ormancılar ilk rotasyonlarda neredeyse hiçbir zaman hiçbir böyle agresiflik vesaire denemiyor. Rumble üst koridora gittiği için Gwen şimdi biraz agresif oynuyor. Rumble orada gö- kendini göstermedi yalnız. Görmedi. Onu da haberiniz olsun. Çok iyi bir yere girdi. Şu an oraya girmesinin sebebi baskın atmak değil. Gwen'in bu koridorunu ittirirken gelecek olan baskına karşı baskın. Öyle söyleyeyim. Oradan bu koridora baskın atılmaz. Gwen'de çünkü C C yok. Yani herhangi bir böyle işte Volibear Q'su olsun, Renekton W'su gibi bir büyüsü olmadığı için. Bakın Lee Sin geldi mesela. Rumble'da yavaş yavaş oraya giriyor. Lulu'yu biraz önde gör. Bu ne lan? Oğlum o ne? Öyle bir hasar mı var? Aa! Sıçra atmasına rağmen öldü. Çok büyük kazanç. Çok büyük kazanç. Bu arada alt koridorda Leona üstlerine atlıyor. Oo, bir ışından geldi. Yalnız burada mevzu çıkar. Bir heal da geldi orada. Braum'a dalıyorlar. Sıçra gelecek. Fear geldi. Ölüyor. Deft de öldü mü? İyi, Kog'Maw ölmedi. Faker'dan bayağı güzel ışından. Güzel de devam ettiler. Leona da çok iyi gördü pozisyonu. Zaten bu iletişim. Şu an mesela bu skor tamamen iletişim skoru arkadaşlar. Direkt söyleyebilirim. Bu arada burada cidden ben bu hasarı beklemiyordum. Bak. Çok fazla. Çok fazla. Gwen Rumble orada bak. İletişim Nocturne üstüne dönüyor. Bakın haritadan. Nocturne üstüne döndü. Leona hemen atlıyor ve ışından geliyor. Bu ışınlanı çok atıyorlar. Neden? Arkadaşlar orta koridor üstüne döndüğü zaman Zaten orta koridora ışından atacaksa alt koridora ışından atıp alt koridorda bir baskı yaratıp ondan sonra orta koridora yürüyebiliyor. Bu genelde yapılan bir şey, çok yüksek liglerde, haberiniz olsun, çokça yapılıyor. Güzel bir hamle yani, açık ve net söyleyeyim. Bir de şimdi Nocturne altıncı seviye olduktan sonra Twisted Fate gibi arkadaşlar tıpkı hani koridorunu ittirip veya nehirde herhangi bir savaş çıktığı zaman, hatta Twisted Fate'ten o konuda biraz daha güçlü. Menzili kısa sadece Twisted Fate'ten. Mesela nehirde bir savaş çıktı. O an gidemiyor musunuz? Anlık hemen ultiyi basıp pırt diye orada olabiliyorsunuz. Bu da sizin ormancınıza falan rahat bir oyun oynamasını sağlıyor aslında. Bu şekilde adlandırabiliriz. Hani Twisted Fate'e yakın bir şey. Volibear yalnız altıncı seviye oldu. Alt koridora çok rahat bir kule altı yapabilirler. Biliyorsunuz Volibear'ın ultisi arkadaşlar kuleyi etkisiz hale getiriyor. Ultiyi bastığı zaman kuleye tamamen kule etkisiz hale geliyor ve hasar vuramaz oluyor. Karşı kırmızıyı alıyorlar. Şu an Rumble'ın yapabileceği hiçbir şey yok. Bakın tamamen kulenin altında rakip takımın buraya kule altı yapmasını engelleyecek şekilde Rumble duruyor ve Lee Sin de Rumble'ın ormanını alıyor. Şu an Rumble'ın bu konuda yapabilecek bir şey yok. Yalnız alt koridora bir baskın geldi. Kog'Maw'ın sıçrası olmadığını biliyorlar ve Kog'Maw burada ölüyor. Hmm, güzel bir baskın geldi yine Rumble'dan. Bakın sadece ulti bastı. Zaten Kog'Maw'ın sıçrası olmadığı için Leona orada arındırı da yok. Leona zaten gereken kitle kontrolü sağlıyor. Ve o yalnız Faker ne yapıyor? Oo, Faker güzel trolledi. Daha Volibear'ın ultisi var arkadaşlar. Volibear ulti atsa zaten kule etkisiz hale gelecekti biliyorsunuz. Burada hani Hanwha Life bir tık bir şeyler kazanıyor. Yalnız burada Braum bayağı savaşıyor ama bir şey çıkmaz gibi oradan. Oradan bir şey çıkmaz sanki. Leona'yı yakaladılar. Leona'nın sıçrası yok. Sıçrası yok. Tamam, çıktılar. Güzel. Kaydımız devam ediyor. Arada sırada gözüm kayıyor. Kusura bakmayın. Bunu her videoda söylüyorum zaten. Bazen video kaydetmeyi unutuyorum. Kaydedip basmayı falan unutuyorum. Çünkü giriş ekranında hani ben böyle hoş geldiniz arkadaşlar merhabalar dediğim zamanlar bazen fail oluyorum. Hani durdurup tekrar başlatmak zorunda kalıyorum falan. Rumble yalnız ultiyi ta nereden atıyor? Baksana şuna. İşte bu çok güçlü bir şey arkadaşlar yani. Ezreal'ın da hasarı zaten bambaşka bir seviye. Burada Faker biraz önde karşılamak istiyor minyon dalgasını. Ama burada sırf önde karşıladığı için biraz bence çok büyük bir hata Faker'ın yaptı. Özellikle de Kore Ligi'nde böyle bir hata genelde görmezsiniz. Bu arada alamete başlıyor S K T tarafı, S K T tarafı ve Leona hemen haritadan bakın Leona'nın rotasyonuna hemen oraya gelmiş. Ama tabi burada Volibear falan şu an bayağı güçlü olduğu için bıraktılar. Burada ne olacak merak ediyorum. Karşı nişancıyı görmüyorlar şu an. Yani Hanwha Life'ın nişancısı gözükmüyor Kog'Maw. Oo, Rumble'dan güzel bir ulti. Orada Lee Sin tek yedi. Savaşı dört ve beş yapıyorlar yalnız. Ezreal alt koridorda devam ediyor. Burayı, burası S K T için hiç iyi değil. Çok mantıksız. Şimdi bak buradaki mantığı anlatayım. Zaten Ezreal alt koridorda plaka aldığı için burada takım savaşı yapmayıp gerekirse alameti rakibe verseler bile bence okey bir durumda oluyordu T bir tarafı. S K T artık. S K T mi? T bir. T bir daha iyi galiba. T bir tarafı. Yani niye? Çünkü zaten alamet alınıyor alt koridor. Alamet diyorum, plaka alınıyor. Yalnız bunu durduruyorlar. Oo, şu an büyük sıkıntıda rakip. Hii.
Lulu'da sıçra var mı? Var. Aa, alamet. Tamam, aldılar alameti. Yampri'yi T bir tarafı aldı. Ezreal hala farmlamaya devam ediyor. Şu an mesela bu alamet, aa alamet aldılar Word diyenleriniz vardır. Arkadaşlar değil. Neden değil? Çünkü şöyle bir durum var. Şu an Ezreal farmda bakın, para farkına bakın, beş yüz altın gibi gözüküyor. Ama Ezreal dediğimiz karakter gerçekten o iki eşyası her karakterden daha önemli olduğu için o iki eşyaya en çabuk ulaşması Ezreal'ın her zaman işine geliyor arkadaşlar. Çünkü çok uzayan oyunda tabii ki Kog'Maw Ezreal'dan daha güçlü bir hale gelecektir. Bunu zaten bilmek için müneccin olmaya gerek yok. Mesela şu an dakika on bir, Ezreal'ın üstünde bayağı bir altın var. Şimdi burada alameti alan taraf Hanwha Life. Bakalım alameti nasıl kullanacaklar veya kullanabilecekler mi? Şimdi alamet için kendi nişancıları bir tık geriye düştü. Farm olarak, tecrübe puanı olarak. Bakalım bunu bir kazanç haline getirebilecek mi Hanwha Life? Şimdi oyundaki tek mantık şu. Hanwha Life yani sağ taraf tamamen alameti kullanıp öne geçmeye veya eşitlemeye, durumu eşitlemeye çalışacaklar gördüğünüz gibi. T bir tarafı da diyecek ki abi adamlar alameti açtı, açacaklar bir yere, ormancılarını kovalayalım, alametle çok bir şey yapamasınlar deyip böyle bir şey yapsalar bile okey. Kog'Maw'a altın gitmedi bu arada. Şu an T bir tarafı çok mutlu. Açık ve net söyleyebilirim. Leona orada büyük minyonu alıyor. Uf, Ezreal şu an ilk eşyasını bitmiş durumda. Yani en hani önemli eşyalarından bir tanesini almış durumda. Bir sonraki Manam'ın. Bu eşyadan sonra herhangi bir takım savaşında onda bunda gerçekten üstünlük sağlayabilirler. Ejder savaşında vesaire. Bu arada dakika on iki buçuk Ejder'e de gidebilirler. Ama Volibear orta koridoru ittirip hemen alt koridora şöyle bir rotasyon yaptı ama Nocturne'un ultisi var rakipte zaten. O yüzden çok da bir şey yapmayacaklar. Şu an Kog'Maw Braum'un biraz dikkatli olması lazım. Açık ve net. Oo, oo, ne kadar çok vuruyor. Braum bu arada bu konuda Ezreal'a karşı iyi bir tercih. Hani ulti falan atıp böyle sizi dürtmeye çalıştığı zaman hemen kapı gibi kullanıp şey yapabiliyorsunuz. Bu arada Nocturne'u izleyin. Volibear'a karşı hiçbir şey yapamıyor. Volibear ittiriyor. Nocturne izliyor. Ama şöyle bir tekrar söylüyorum. Nocturne'un gücü var. Volibear bir yere mi gitti? Takip edemiyor mu? Tam ultisi var. Orta koridorun ortasından tık diye ultiye basıp herhangi bir yere yardıma gidebilir. Bu arada T bir tarafı ikinci ejderi almaya çalışıyor. Çünkü bu kadar erken bir dakikada ikinci ejderi almak demek ejder ruhu galibiyet koşulu haline gelmesi demek. Ve ikinci ejderi aldılar dakika on üç buçukta. Bu çok önemli bir şey. beş dakika sonra diğer ejder çıkacak. Daha hani harita daha mı? Dağ haritası oldu. Ruh da dağ ruhu. Bakalım nasıl olacak? İzleyip göreceğiz. Bu arada Gwen şu an farm konusunda çok iyi durumda. İki tane de skoru var. Gwen böyle gittiği sürece takım savaşlarında gerçekten çok güçlü bir hal alacaktır. Volibear aynı şekilde orta koridoru ittirmeye devam ediyor. Faker da aynı şekilde o koridoru tamamen karşılıyor. <laughs> Aynı bu şekilde oyun ilerliyor. Bakalım nerede nasıl bir savaş çıkacak. Bu arada plakalar bitti. Artık plakada kimse alamıyor. Şu Ezreal'ın bu arada tanrıçası, yani tanrıçanın gözyaşının stackleri bakın üç yüz yirmi bir, o üç yüz yirmi dört oldu. O da bitiyor. Çok erken bir dakikada. Eşyayı da erkenden biterse bayağı iyi olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada Korkut geldi Lee Sin'e. Leona çok içeride kaldı. Sıçrası var ama. Çıkacak mı oradan? Gwen geldi. Leona çıkıyor.
Uy, Leona'yı çok iyi aldı Kog'Maw. Hemen buradan çıkıyorlar. Mantıklı ama yine dipnot, Ezreal alt koridorda kes kasmaya devam ediyor. Tek başına tecrübe puanı kazanıyor. Kuleye vuruyor. Kuleyi alacak büyük ihtimal. Hani Ezreal, şimdi diyeceksiniz ki abi Ezreal ya bu ne olacak falan filan. Arkadaşlar yeni Ezreal hiç de öyle değil. Gerçekten oyun uzadığında bile güçlü bir hale geliyor. Aynı zamanda Kore sunucusunda, yani Kore liginde daha doğrusu, Ezreal denen şampiyon hyper carry potansiyelinde olan bir şampiyon. Yani hyper carry dediğimiz şey neler? İşte Kog'Maw, işte Vayne falan, bunlar gerçekten o hyper carry'lerin arasına girebilecek bir şampiyon. Onu da söyleyeyim. Yani Ezreal'ı çok iyi kullanıyorlar. O yüzden bunu söylüyorum. Hemen Gwen bir skill'ine basıyor. Zaten herhangi bir şekilde hasar yemiyor o kalkanın içindeyken. Ezreal şu andan itibaren orta koridor ittirme gücünü büyük ihtimal alacaktır. Bu arada Kog'Maw da hafif tankımsı eşya dizimine gitmiş durumda. Aklın sonunu almış. Ama aklın sonunu almak, Rumble var, Gwen var. Bir tık mantıklı sanki ama o Nocturne Leona'dan onu kim koruyacak? Hiçbir fikrim yok. Farm konusunda yalnız şu an Gwen hani çığır açmış durumda. Dakika on yedide, dakika on yedi olmadan yüz yetmiş iki olmuş. Braum yine kalkanı açtı gördüğünüz gibi. Bu arada çok sıcak arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Böyle hafif terliyorum videodayken. Evet, üst koridor kulesini şu an alacak herhalde. Alameti de aldılar. Alameti büyük ihtimal orta koridora basarlar diye düşünüyorum. Çünkü iki yan koridorda, yan koridordaki kulede düşmüş durumda. T bir'ın ilk hedefi orta koridor ilk kulesi olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle hafif ilerleteyim. O Leona yakalandı mı? Leona orada yakalanıyor. Leona'nın kaçmak için çok şansı olduğunu düşünmüyorum. Braum'dan Q yediğiniz an pozisyonunuz o an kötüyse o Kog'Maw sizi her türlü öldürecektir arkadaşlar. Bu arada Ezreal dakika on sekizde iki eşyaya ulaştı. Bakın sadece bir skoru var. Gerçekten iyi farm sonucunda ve birkaç plakayla bu farma ulaşabiliyorsunuz. Yani bu farma ulaşabiliyorsunuz derken bu eşyalara ulaşabiliyorsunuz. Bu eşyalar da size gerçekten bu dakika için inanılmaz bir güç veriyor. Açık ve net söyleyeyim bunu. Bu arada Ejder var. Ejder'den önce Leona'nın ölmesi çok iyi olmadı. Çünkü ne dedik? T bir tarafının ejderler galibiyet koşulu ve bu ejderi ver, hani vermek istemezler. Bakalım burada ne olacak? Burada bir savaş çıkacak büyük ihtimal. Rumble yakalandı. Buyur Asım'cım. Oo, ejderde büyük mevzu var yalnız. Teşekkür ettim Asım. Eyvallah cansın. Aha. Oo, Rumble'dan fena ulti geldi. Olivier ultiyle çıkıyor. Oo, Gwen fena ulti attı. Kog'Maw da vuruyor. Uf, Ezreal. Oo, Ezreal ne yapıyor? <gasps> Kimse ölmedi. Kimse ölmedi lan. Yok artık. Bak işte bu burası büyük mevzu. Yani şu savaştan Türkiye'de ne olmuştu? Bir taraf beş kişi de ölmüştü bir taraftan. Adamlar hani herkes az canlı. T bir tarafında da az canlı çıkanlar oldu. Sağ tarafta zaten herkes az canlı çıktı. Bakın bir daha izleyelim o pozisyonu.
Bak. Braum çıkıyor. Volibear orada yakalanıyor. Volibear çıkıyor. Gwen'den çok iyi ulti geliyor. Gwen burada biraz az canlı kaçıyor. Bak. Ezreal'a bak. Pıt ona vurdu. Pıt ona vurdu. Orada da bir tane de Lee Sin'e çarptırıyor. Herkes bir can. Oo, bu pozisyonu göremedik mi? Gösterin tekrar hemen. Hemen tekrar. Reji orta koridor kulesini alıyorlar. Evet, burada bir yakalanmışlar büyük ihtimal. Burada bir baron olacak. Buna yapılabilecek hiçbir şey yok şu an. Bu baron geldi. Evet, tekrarını izleyelim. Kog'Maw'ın sıçrası falan da duruyor. Arındırı duruyor. Sıçra atmıyor. Oy, uuu. Yalnız çok iyi yakalamışlar. Nocturne Rumble Ezreal kombosu gerçekten iyi bakın. Nocturne direkt atlıyor. Ve burada Ezreal'dan da bir ulti geliyor. Çok iyi. Hemen sola da totem gelmiş. Oraya sıçra atarsa vuralım diye. Buradan da Baron'u alıyorlar. Bayağı iyi takım savaşı T bir tarafından. Şimdi Baron'la beraber oynamaya çalışacaklar. Bakalım nasıl bir oyun izleyecekler. Alt koridor ikinci kulesine doğru hareket ediyorlar. Faker alt koridoru ittiriyor. Ezreal da orta koridorda. Zaten Ezreal'ı yakalama ihtimalleri yok şu an. Sağ tarafta bu arada Ezreal'ı kesecek gerçekten kimse yok diyebilirim. Oo, yalnız Lee Sin'in sanki orada olduğunu biliyorsun be Faker. Bu nasıl bir tecrübe be kardeşim? Bu nasıl bir tecrübe yani? Evet, alt koridorda ikinci kuleyi alacaklar. Gwen de orta koridordaki kuleyi alıyor. Gayet güzel. Baron'u çok iyi kullanıyorlar. Faker burada hemen gidiyor. Nocturne yani. Gidiyor hemen kurtları da alıyor. Çok iyi. Hani hemen ikinci kuleleri aldılar. Gayet güzel. Gayet güzel. Herkes üstüne dönüyor. Ormanı alabildikleri kadar alıyorlar. Herkes üstüne dönüyor. Faker bir, bir daha güçlüyor. Büyük ihtimal eşyası bitti. O yüzden durdu bir minyon dalgası daha. Burada golemi de alıyor yalnız. Tüm orman kamplarını aldılar. Tüm orman kamplarını aldılar. Çok sıkıntı. Hemen çıkıyor kanla da. Güzel. Evet, orta koridorda bir şöyle. Ha, ejder var. Dördüncü ejder. Ruh. Ejder ruhu var. Bakalım burada ne olacak şimdi. Bu burayı isteyecek mi şu an Hanwha Life tarafı? Baron da yok. Şimdi oraya gittiği zaman rakip Baron'a gitseler o da yok. Bakalım ne olacak. Yalnız Leona çok iyi yerde. Leona'yı görüyorlar. Uf, Leona'yı girdi. Ram Nocturne'e girdi. Yalnız Kog'Maw ölmedi. Gwen? Gwen ne yaptı? Gwen'i izleyin. Gwen'i izleyin. Gwen'i izleyin. Gwen'e bak. Bak herkes vuruyor. Pıt. Ne kadar çok vur. Oha. Oha. Volibear hemen üst koridora ışından atıyor. Hem farmı alıp hem de kendi canını kurtarıyor. Burada Gwen'i orta koridoru ittirmeye bırakıyorlar. Kendileri de ejder ruhunu alıyorlar. Bayağı iyi bu arası. Bu savaş bayağı iyiydi. Yalnız S K T kompozisyonu R'ye basıyor herkes. Rakip ölüyor. Fark ettiniz mi? Herkes R'ye basıyor, rakip ölüyor. Çok güzel kompozisyon. Beğendim. R'ye bas öldür kompozisyonu. Yalnız Ezreal, Ezreal ne yapıyor? W tuttu. Uuu. Uuu, çok fazla vurdu. Volibear çok iyi yerden geliyor. Rumble'dan bayağı ulti. Lulu. Lulu tek gidiyor. Faker gidiyor. Kog'Maw'u öldürüyor. He.
Çok kötü takım savaşı. Bu arada bence Hanwha Life'ın arkasında kule yokken bu şekilde bir savaş yapma ihtimali yok. Sol tarafın çünkü Nocturne, Leona, Rumble falan her yerden geliyor yani. Bayağı sıkıntı. Yalnız Choi orada ultiyi atamadı. Hemen sıçrasını atıp kaçıyor. Ezreal burada orta koridor kulesini alıyor gayet güzel bir şekilde. Ay inhibitörünü yani. Hemen üst koridoru da ittiriyorlar. Nocturne orada üstüne dönecek büyük ihtimal. Orman kamplarını yine almaya devam ediyorlar. Baron çıkacak. Birazdan beşinci ejder var falan filan. Bayağı sıkıntı. Bakın izleyin. Ezreal'ın vurduğu hasara bakın. Ezreal'ın vurduğu hasara bak. Şu an mesela o Kog'Maw takım savaşı dışından Nocturne'den bir ışından geliyor. İner inmez Kog'Maw'a gidiyor. Gayet güzel. Hemen Baron'a giriyorlar. Rakibin yapabileceği çok bir şey yok buraya açıkçası. Nocturne orta koridoru ittiriyor çünkü. Uy, Kog'Maw direkt öldü. Ezreal biz kronometre bastı. Faker bu arada Lulu'yu kesmeye çalışıyor. Ezreal da ölmedi. Ve burada oyun sanırım bitiyor. Burada Nocturne'un ultisini çok iyi kullanmışlar bence. Yani gerçekten T bir tarafı bayağı böyle temiz bir oyun sergiledi. Faker'ın orta koridordaki hatası dışında bence çok bir hataları yok. Faker hatasını gösterir olduk. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Verdiğiniz destek için cansınız, seviliyorsunuz. Ben sizden beğeni istemeden siz zaten atıyorsunuz. Atmayın lan beğeni. Boş verin, beğenmeyin. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ters psikoloji yaptım, anladın mı? Beğenmeyin diyorum, şimdi beğenecekler, ben biliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.